Hey, I got a story to tell about a roach named Rube with a high-tech shell. Caught in a trap late one night. He got away fast, but he didn't feel right. Nowhere to hide, so he started to run. Instead of a swat, he got a chip on his butt. He's the roach with the most. Robo Roach. He don't like to boast. Robo Roach. Unlike his brother Reg.
He's got all the edge.
Robo Roach and Reg. Robo Roach. Robo Roach and Reg.
Kaba Gurme.
Bu gece Snotty'nin açılışı var. Wexburg'da açılan yeni Fransız restoranı. Et yemek için elit bir yer.
Vay canına. Buraya Roboroach'u davet ederek senden yararlanmak istemişler. He? <laughs> Hadi gel de yemeğe başlayalım sevgili kardeşim, yürü.
Üzgünüm Reg.
He?
Sen o kapıdan girmeyeceksin.
Bakın Skitter Jennings.
Bu kapıdan giriyoruz.
Servis kapısından mı? Ben kırmızı halı istiyorum. Biz onur konuğuyuz değil mi?
Pek sayılmaz. Biz garsonuz. İşe başvurdum ve aldım işte. Ne hoş değil mi kardeşim?
Bonjour. Siz yeni garsonlarım olmalısınız. Benim adım da Ut.
Ut mu? Ah!
Reg, bu bey ünlü Fransız restoranları zincirinin sahibi Ut Rogers. Snotty'nin sahibi.
Wexburn'un en saygın vatandaşları Ut Regents'ın Fransız yemekleriyle tanışacak ve Ut Regents'ın fiyatlarını görecek. Şimdi yukarı çıkın ve unutmayın, siz sıradan garsonlar değilsiniz. Snotty'nin garsonlarısınız.
Bir fark mı var?
İşte bu Reg, Snotty garsonu olarak ilk gecemiz başlıyor. Rahatla ve sadece kendin ol.
Kendim mi olayım? Burada mı? Kovulmak mı istiyorsun?
Ah!
Garson!
Garson!
Evet, buyurun. Bonjour. Adım Reg. Bu akşam size garson olarak ben hizmet edeceğim.
Ne biçim bir isim bu böyle? Fransız ismi bile değil bu.
Çok doğru efendim.
Demek öyle.
Şunu söylemeliyim ki aslında onun adı Reg'dir.
Garson? Garsonumuz nerede?
Oh,
Ben soupe du jour'la başlamak istiyorum. Nedir bu?
Galiba günün çorbası olacak ama bir sorayım.
Garson, benim buzum eriyor.
Garson, benim peçetem buruştu.
Garson, benim masam sallanıyor ve bu peynirin yanında domates yok.
Garson, bu çatal çok sıcak.
Garson!
Bu sandalye fazla soğuk.
Garson!
Benim etim çok sert olmuş ve salatam gelmedi.
Garson senin nerede kaldı?
Garson, bardağım kirlendi.
Garson, meyvemiz gelmedi.
Garson, servisi değiştir.
Garson!
Reg, hayır. Müşteri her zaman haklıdır, unutma kardeşim.
Evet, haklı olabilirler tabii ama akıllarını da kaçırmışlar. Ne var?
Hey, bak, servis yaparken gülümse, tamam mı kardeşim? Bu akşam gelenler özel konuklar, çok özel.
Ya evet, bana mı söylüyorsun? Tabii ki çok özeller. Bunlar gibi böcekler ağaçta yetişmiyor. Gökten zembille iniyor.
Öyle demek istemedi beyler. Konuklara hakaret ediyorsun.
Az önce gördüğümde ağzını faraş gibi açmıştı.
Aa! Reg, talihsiz bir sözdü. Snotty olarak çok özür diliyoruz sizden. Lütfen bir şeyler söyleyin.
Bravo.
Oo!
Bravo, bravo.
Bravo! Çok güzel, harika. Bir daha yap.
Evet, lütfen. Bize biraz daha hakaret eder misin?
Gerçekten ver cezamızı evlat.
Bu senin özel konuklar deli midir nedir?
<laughs> Ne kadar da doğal.
Şu zavallıları görüyor musun?
Hey Reg, inanamıyorum ama galiba senin kabalığından hoşlandılar.
Bu ne cesaret? Benim son derece zengin konuklarıma hakaret ettin. Sizi kovuyorum.
Kovmak mı dedin? Ama bunu onlar istedi.
Doğru söylüyor efendim. Bunu yapmasını ondan onlar istedi.
Evet, bunu ondan biz istedik.
Hiçbir Fransız yemeği kaba bir Fransız garson olmadan keyifli olmazdı, öyle değil mi?
Eğer o giderse biz de gideriz.
<laughs> Kovmak mı? Ben kovdum mu dedim? <laughs> Aksine onu çok sevdiğimi söyledim. Onu yeni kaba garsonum olarak beğeniyorum. <laughs> Oldu mu? Evet ha? Söyle bakalım, kabul mü?
Kabaret,
Kabaret, kabaret,
Kabaret, kabaret,
kabaret, kabaret,
kabaret.
kabaret, kabaret.
kabaret,
Vay canına Reg, daha ilk günden şef garson oldun. Aferin sana.
Kendi yöntemimle başardım.
Hey Reg, herkesin konuştuğu biri olmak nasıl bir duygu?
Harika bir duygu ama bu başarıyı ölçmenin tek gerçek yolu var, biliyorsun değil mi? Bahşişlerin fazlalığı. <laughs> İnanabiliyor musun Ruby? Milyonlarca yıl geçse milletin seni değil de beni tercih edecekleri aklına gelmezdi değil mi? <laughs>
Benim için de gerçekten çok garip bir duygu Reg. Umarım nazik ve dostça davranışlarım yüzünden sonunda kovulmam.
Dahası bahşişlerime ortaksın. Snotty kurallarını ezberlemen gerek.
Şimdi tekrar et. Gülmeden servis edeceksin.
Gülmeden servis yapacağım.
Ve müşteriler her zaman haksızdır.
Müşteriler her zaman haksızdır.
İyi giyinmişler kasabanın rezilleridir.
Aa.
Hadi söyle.
İyi giyinmişler kasabanın rezilleridir.
Mükemmel, iyi olacaksın ve hiç üzülmeyeceksin. Ben seni korurum. Tada! Bonjour ve hoş geldiniz. Snotty'de bu akşam garsonunuz ben olacağım. Şikayetiniz olursa hemen yardımcı olurum. Kapıyı atarım. <laughs> Bizim koca kafalı Uberbox'ı görmek ne güzel. Dün gece öyle konuştum ki bu akşam yine gelmiş. <laughs> Ya bu pala bıyıklıya ne demeli, doğduğu zaman doktor ağzını bulamamış galiba. <laughs> Sağ olun. Sizler gördüğüm en moron tiplersiniz. <laughs>
Reg, sen ulusal bir hazinesin. Ben de kendime bir restoran açmayı düşünüyordum da ara beni.
Reg, eğer gelip benimle çalışmayı düşünürsen bundan çok memnun olacağım. Belediyede senin gibi çalışanlara ihtiyaç var tatlım.
Teşekkür ederim başkan. Bu arada bluzunuz çok güzel. Pazardan mı aldınız? <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Bütün hafta buradayım. Garsonunuza bahşiş vermeyi unutmayın.
Hey Reg, ünün gittikçe yayılıyor.
<laughs> Bana mı diyorsun?
Reg, bakar mısın? Bir dakika görüşebilir miyiz lütfen?
Tamam ama kısa kes, sinirimi bozuyorsun.
Başka teklifler aldığından haberimiz var. Bu yüzden ortaklarım ve ben sana Snotty'nin 1/3'üne ortak olmayı teklif etmeye karar verdik. Belki bizimle kalmaya karar verirsin.
3'te 1'i mi? Sadece 3'te 1'ine mi yani?
<laughs> 3'te 1 mi dedim? <laughs> 2 diyecektim. 3'te 2'sini veriyoruz. Sen olmazsan Snotty Snotty olmaktan çıkar Reggie. Tamam. Tamam mı? Söyle bakayım. <laughs> Tamam Reggie. Hoşça kal. Yarın görüşürüz.
Eğer ben seni görürsem tabii.
Reg, ah sonunda gelmene çok sevindim. Seninle Ut ve restoran hakkında konuşmak istiyorum.
Yine ağzına kadar dolmuş. Hemen işe başlamanın zamanı geldi.
Bak ben de bunu konuşacaktım.
Yeni malzemelerim var.
Evet Reg, ama önce seninle konuş...
Bonjour koca kafalılar. Bakın kim geldi. <laughs> Başkanı görmek ne güzel ama yine çok rüküş. Her zamanki gibi oturmuş işte. Tıpkı bir bizon gibi görünüyor. <laughs>
Bunu asla kabul edemem.
Hey! Bu ne sertlik? Bu akşam kendinizde değil gibisiniz. İşte bu büyük bir sorun.
Hadi gel Toddy.
Hey! Hey hey, nereye gidiyorsunuz? Sizi kırdıysam özür dilerim. <laughs> Ruby, ne oluyor? İstediklerini verdim. Onlara kötü davrandım değil mi? Onlar baştan beri böyle istedi değil mi? Değil mi? Değil mi?
Aslında hayır Reg, öyle değil. Sana anlatmaya çalıştığım da buydu. Bay Ut seni kaybedeceğinden korktuğu için restoranı satmış. Arayıp üzgün olduğunu söyledi.
Üzgün mü?
Restoranın yeni sahibi Kanadalı bir üreticiymiş ve anlayışı tamamen farklıymış. Ve restoranı Kanadalı garsonlarla dolduracakmış kardeşim. Gülümseyeceklermiş ve nazik davranacaklarmış.
Hayır, ben eski halini seviyorum, bu halini değil. İnanamıyorum.
Her şey bitmedi Reg. En azından işini kaybetmiyorsun.
<clears throat> Merhaba Rich, nasılsın? Kanada tarzındaki restoranımızda konuklara kaba davrandığın için üzgünüm ama seni kovuyorum.
Aa, ne nazik adam. Kovarken bile çok nazik ha. <laughs>
Söylesene Ruby. Neden bana? Neden her zaman bana? <laughs>